Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Elif Şipal'e hoş geldiniz. Bomba bir tarifle geldim. Dünyada popüler olan, Türkiye'de de hızla yayılan soğan turşusu tarifiyle geldim. Hem görüntüsü çok tatlı hem lezzeti harika. Türk damak tadına uyan bir lezzet. Sandviçlerinize, salatalarınıza ve hamburgerlerinize çok yakışacak. Hadi geçelim tarife. 5 adet orta boy mor soğanı yarım ay şeklinde doğruyoruz. Ben 1 litrelik kavanoz için tarif veriyorum. Kavanozumuza güzelce dolduruyoruz. Ben üzüm sirkesi kullandım. Daha lezzetli oluyor. Hemen 1 çay bardağı sirkeyi kavanoza ekliyoruz. Ayrı bir kapta 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz. Ben biraz limon tuzu ekledim. Eklemeseniz de olur, şart değil. Ve 3 su bardağına yakın kaynar suyu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Karışımımızı kavanoza ekliyoruz. Soğanların üstüne çıkacak şekilde. Karabiber tanesi ve kişniş ekledim ben. Çok yakışıyor. Siz de ekleyin. Ve kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. 8-10 saat sonra yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel, tadı da çok lezzetli. Bence deneyin, seveceksiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.